Hani var ya Mesnevi'de de geçiyor, Davut Aleyhisselam'ın zamanından gencin birisi dua ediyormuş. Ya Rabbi bana sebepsiz rızık ver. Öyle dua ediyormuş günlerce. Evden dışarı çıkmıyormuş. Bir gün langırt eve, bahçeye bir tane dana girmiş, deli dana. Demiş ya Rabbi sen benim duamı kabul ettin. İşte demiş beklediğim <laughs> rızık geldi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim yatırmış danaya anında. Birisi yana yıkıla geliyor arkadan. Danam da Allah danam. Geliyor diyor ki yok bu dana bana ait. Nasıl sana ait ya? Diyor ben diyor her gün Allah'a dua ettim. Bütün bu, bu diyor şehir halkı bilir. Allah'a dua ettim bana sebepsiz rızık ver diye diyor. Bu da kendiliğinden geldi. Ben de bunu kestim. Bu benim hakkım. Bu senin senin hakkındı. Benim hakkımdı. Haydi Davut'a. Davut aynı zamanda kral peygamber. Adalet timsali. Davut'un kılıcı meşhur. Gidiyorlar Davut'un huzuruna. Tabi o adam feryat figan benim hayvanımı kesti, danamı kesti. Danam da Allah danam, danam da Allah danam. Öbürkü de diyor ki ben dua ettim ey Davut. Gece gündüz Allah'a yalvardım. Bana sebepsiz böyle yorulmadan, incinmeden bana bir rızık dedim. Aha bu dana geldi, ben de yatırdım kestim, bu benim hakkım. Davut Aleyhisselam dönüyor. Diyor ki besledin mi, baktın mı, senin mi ki diyor. Kesiyorsun bunu. O da diyor ki ey Davut sen diyor hakikati şaşırdın, karıştırdın herhalde. Sen diyor bu gece Rabbine danış. Yarın diyor bize haber ver. Bu böyle değil bunun hakikati diyor. Davut bakıyor meczup bir kimse. Diyor tamam yarın gelin. Ama adam feryat figan bütün şehri ayağa kaldırıyor. Davut'un adaleti dediğini, dediğiniz bu mu? Bu mu adalet timsali Davut diye feryat figan ediyor ortalığa. Ardından neyse ertesi gün adam kendi avanesinden alıyor. Haksız insanlar böyledir, şirrettir. Azgın azınlıktır onlar. Böyle azgınlıkla hakları olmadığı şeyi böyle iddia ederler. Haklılar pusar. Haklılar da bu haksızlar kadar cesaretli olsa, Müslümanlar bu azgın azınlık kadar cesaretli olsa adalet yerini bulacak. Tabi başımızda bir Davut yok ki. Gece neyse Hazreti Davut iltica ediyor Rabbine. Diyor ki bana hakikati göster. Hazreti Pir anlatıyor. Diyor ki kıble yönünden ona diyor seslenildi. İşin hakikati.
Sabah oldu diyor, o şer insan yanındaki şerlerle, avanesiyle beraber geldiler diyor Davut'un huzuruna. Davut onu çağırdı. Dedi ki diyor, istersen bu davayı kapat. Bu davayı sürdürme. Yürü git bak işine. O adam diyor iyice şerliğini, şirretliğini ortaya koydu. Dedi ki ya görüyorsunuz mu Davud'un ondan sonra adaletini? İşte bu. Sizin peygamber dediniz, adaletin timsali dediniz adam bu. Siz buna mı e, boyun eğiyorsunuz, buna mı inanıyorsunuz diye iyice şirretlik yapınca Davut oradan iki tane askere dedi ki bu adamın ellerini arkadan bağlayın. Ellerini arkadan bağladılar tabii. O gene feryat figan ediyor. Şirretliğini gösteriyor. Davut çıktı insanlara dedi ki ey halkım, Allah bana vahyetti, gösterdi. Hakikati bana beyan etti. Bu adam dedi, bu gencin babasının yanında çoban idi. Hayvanlarına bakardı. Ama dedi, bu şer adam, bu çoban Davut'un babasını dedi, babasını katletti. Filanca ağacının dibine gömdü. Yanında da dedi, şu renk üzerinde ismi yazılı bıçağı da yanında dedi. Yürüyün, şimdi oraya gideceğiz dedi. Bütün avane halk toplandı. O ağacı geldiler, o ağacın dibini kazdılar. Ağacın dibinden o gencin babasının mezarını çıkardılar. Mezardan babasını çıkardılar ve altında da içinde de ismi yazılan bıçak. Onun bıçağı. Şimdi dedi buraya dar ağacını kurun. Şimdi dedi bunu burada asın. Bunu orada babasını öldürmekten kısas yaptılar. Onu öldürdüler, onu gömdüler. O adamın ne kadar malı varsa o gence de ne yaptılar? Mallarını tevdi ettiler. Şimdi bakın o dahi sebepsiz değil. O genç bunu isterken Allah o gencin hakkı olan, o gencin miras hakkı olan malı ona gönderdi. O zaman rızık için ne yapacağız? Biz arayanlardan olacağız, çalışanlardan olacağız ve helal rızık peşinde koşacağız. Helal.